Dairemiz binanın yüksek giriş katında yer almakta ve kottan birinci kat seviyesine gelmekte. Giriş kısmında geniş bir holü bulunmakta. Sol tarafta bir tane çocuk odası ve ebeveyn odası. Mutfak kısmı bu şekilde. Yine geniş bir mutfağı bulunmakta. Dairemizin tuvalet kısmı ve banyo kısmı bu şekilde. Yine bir çocuk odası bu tarafta. Diğer çocuk odası. Burası da salon kısmı. Yine geniş bir salonu bulunmakta. Dairemiz bu tarafta kottan birinci kat.